Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten bil lisani yefkahu kavli. Değerli arkadaşlar, Muhammed Ali Es-Sabuni'nin Safvetu't Tefasir'inin ikinci cildinden eski baskı P D F'lerin üç yüz yetmiş birinci sayfasında üç yüz yetmiş bir şu ayette kalmıştık. Ulaike yüczevnel gurfete bima saberu ve yulakkavne fiha tahiyyeten ve selama. yetmiş beşinci ayet oluyor. Evet, yetmiş beşinci ayet. Ama yeni baskılarda, elimizde bulunan kitaplarda ise sekiz yüz yirmi ikinci sayfada olduğunu da belirteyim. Elimizde olan Kur'an-ı Kerimlerde ise on dokuzuncu cüz, on dokuzuncu cüzde, elimizdeki Kur'an-ı Kerimlerde ama ve sayfa üç yüz altmış beşte şu ayette ve indik, şu, şu renkli olanları ne yaptık? Okuduk ve tefsirini de okumuş idik. Burada da işaretlemişim değişik renkle Ulaike yüzzevnel gurfete bima saberu diye şu ulaike ile ilgili bir hatırlatmada bulunayım. Bu ve ibadur rahmani altmış üçüncü ayetteki Rahman'ın kulları, ibad kelimesi müpteda, onun haberi işte burası ve sonraki gelen kısım ibadünün haberi. Ama buradaki ayette ise ülaike müpteda, yüczevne de ülaikenin haberi ve ibadü müpteda ve ibadur rahmani, Rahman'ın kulları yani has kulları. Şu ellezine artık sıfat. Sıfatlar peş peşe geliyor. Ondan sonra vellezine, bakın vellezine yebitune Sıfatlar birbiri üzerine atfedilmiş. Matuf. Vellezine yekulune devam ediyor. Ve vellezine izâ enfekû lem yusrifu. Burada aynı. Bir sonraki sayfaya geçelim. Vellezine burada aynen matuf. Vellezine la yeşhedûne vellezine izâ zükkiru Allah'ın has kullarının nitelikleri vellezine yekulûne rabbena heblena ve ulaike yüczevnel gurfete bima saberu ve yulakkavne fiha tahiyyeten ve selama. yetmiş beşinci ayet işte burası. Yine de biz çok hızlı bir şekilde Rahman'ın has kullarının bu niteliklerini bir özetleyiverelim. Öyle has kullar ki yeryüzünde mütevaziyane, vakarlı, öyle çalım satarak, kibirlenerek değil de mütevazi bir şekilde yürürler, alçak gönüllü bir şekilde ve kendilerine densizler sataştığı zaman galu selamen derler, selam derler, geçiştirirler. Siz işinize, biz işimize şekliyle ve Rahman'ın has kulları yine gecenin tamamını değil de Rablerine secde ederek ve kıyam halinde geçirirler, geceyi değerlendirirler ibadette, teheccüd namazı kılarak, tesbih ederek Rabbimizi ve ona yönelik dua ederek, Kur'an okuyarak, tefekkür ederek o şekilde değerlendirir. Yine Rahman'ın has kulları Rablerine dua ederler. Ey Rabbimiz, cehennem azabını bizden uzak tut diye yalvarırlar. Yine Rahman'ın kulları harcamalarında, yani infaklarında, ailevi harcama vesaire savurganda olmazlar, israfta etmezler, cimrilikte etmezler. Bu ikisi arasında bir denge, orta bir yol izlerler. Yine Rahman'ın has kulları Allah ile birlikte başka bir ilaha yalvarmazlar, yani Allah'a eş, şirk koşmazlar ve haksız yere Allah'ın saygın kıldığı, muhterem kıldığı, haram kıldığı bir canı öldürmezler, bir cana kıymazlar ve onlar zinada etmezler. Rahman'ın has kulları yalana tanıklık etmezler, yalancı şahitliği yapmazlar. Lağv meclislerine uğradıkları zaman Kendilerini ilgilendirmeyen malayani işlerin döndüğü lüzumsuz yerlere bu tesadüfen uğradıklarında merru kiramen, onurlu bir kimsenin geçişi gibi oradan hemen geçerler, ayrılırlar. Ve Rahman'ın has kulları yine Rablerinin ayetleri, ister Kur'an ayetleri olsun, isterse kainatta ilgili ayetler olsun, hatırlatıldığı zaman, onlara anlatıldığı, öğüt verildiği zaman o ayetlere sağır ve kör gibi davranmazlar. Yine Rahman'ın has kulları öyle kullar ki yegulûne Rabbena heblena, ey Rabbimiz bize lütfet, ihsan et diye dua ederler eşlerimizden, zürriyetimizden, çocuklarımızdan göz aydınlığı, yani sevinç ve surur kaynağı olacak hem dünyada hem de ahirette bizi sevindirecek eşler ve çocuklar lütfeyle, ihsan et diye duada bulunurlar ve bizi müttakilere önder eyle, numuneyi imtisal, güzel model eyle, üsve-i hasene eyle diye dua ederler. Hemen özetlemiş olduk ve ilgili ayetimize geldik. Şu önceki koyduğumuz işareti silelim. Ayet vurgumuz tatlı mavi olsun. Ulaike, işte onlar. Onlar var ya onlar. Zevnel gurfete, gurfe ile ödüllendirilecek, mükafatlandırılacaklar. Ama ne sebebiyle? Bime saberu, sabretmeleri sebebiyle. Ey ulaikel muttasifune bi evsafil celileti samiyeti. El celile yüce, es-samiye yüksek demek, müteradif, eş anlamlı. Yüce ve yüksek niteliklerle nitel, nitelendirilen bu saygın kullar, has kullar, Allah'ın has kulları, kullarım dediği, ibadi benim kullarım dediği bu kullar yenalûne derecatil aliyete, yüksek derecelere nail olurlar, elde ederler, ulaşırlar. Ama ne sebebiyle? Bi sabrihim, sabır göstermeleri sebebiyle, dirençli olmaları nedeniyle sebat etmeleri, kararlılık göstermeleri, ala emrillahi, Allah'ın emirlerine karşı ve taatihim lehu sübhane, Cenab-ı Hakk'a itaat etmeleri sebebiyle. Ve yulakkavne fiha, orada yani o cennette karşılanırlar. Tahiyyeten, tahiyye ile, hoş geldin ile, güzel bir karşılanış ile ve selamen ve selam ile karşılanırlar o kullar. Ey yani ve yutelakkavne bittahiyyeti ve selami, tahiyye ve selamla, hoş geldin, buyurun ve esenlik size olsun. Ama minel melaiketil kirami, değerli, şanlı melekler tarafından karşılanırlar. Ke kavlihi teala, Cenab-ı Hakk'ın şu ayetinde olduğu gibi. Bu ayet değişik bir renk vuralım çünkü başka sureden bu ayet, yeşil vuralım. Evet. Vel melaiketu, melekler, yedhulune, girerler. Aleyhim, onların yanına girerler melekler. Min kulli babin, o yüksek köşklerin, sarayların her kapısından girerler. Her bir kapısından girerler. Ne diye? Selamun aleykum. Esenlik, selam sizlere olsun diye girerler. Tabi el ayet demiş. Ayetin devamını oku demiş. Bima sabertum devamı da o şekilde. Bakalım şimdi devamına. Evet. Selamun aleykum bima sabertum. Ra'd yirmi dördüncü ayet devamı. Sabretmeniz, direnç göstermeniz, kararlılık göstermeniz nedeniyle. Fe ni'me ukbeddar. Dünya yurdunun, dünya diyarının neticesi, sonucu ne güzel. Bakayım ayet cennetu adnin yedhulunaha ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zürriyati. İşte burada aldığı müfessirin vel melaiketu yedhulune aleyhim min kulli bab yirmi üçüncü ayet. Selamun aleyküm bima sabertum fe ni'me ukbeddar. Bu da yirmi dördüncü ayet. Tabii ki cennete girerken, sevk olunurken görevli melekler de selam esenlik size diyecek Zümer suresinde. Ve vesikallezine ettekav rabbahum ilel cenneti zümera. Allah'ın azabından, Rablerinin azabından sakınan kimseler cennete zümre halinde grup grup sevk olunurlar. Hatta izâ câuhâ, oraya geldikleri zaman futihat ebvâbuhâ ve, ve futihat ebvâbuhâ, zaten kapıları açık olan cennete geldiklerinde ve gâle lehum O cennetin görevlileri, hazinleri, selamun aleyküm, selam size derler. Tıptum, ne hoşsunuz siz. Fedhuluha halidin, cennete ebedi olarak, kalıcılar olarak girin. Tabii ki Cenab-ı Hak tarafından da selamlanma var. Selamun kavlen min Rabbir Rahim diye. Bu Yasin suresinin elli beş ila elli sekizinci ayetlerinde. Nahil suresinde de Allahu Teala müttaki kulların canlarını alırken ellezine teteveffahumul melaike tayyibine, böyle tayyip, hoş bir şekilde melekler onların canını alır ama şöyle diyerek yekulune, onlara selamun aleyküm, esenlik size, üdhulul cennete bima kuntum ta'melun, dünya hayatında yaptıklarınız sebebiyle cennete girin denilir onlara. Evet. Halidine fiha, orada ebedi kalıcılar olarak. Ey yani mukimine fi zâliken naimi, o nimetler içerisinde kalıcılar olarak. La yemutune, ne ölecekler onlar, ve la yuhracune, ne de çıkarılacaklar minel cenneti, cennetten. Onlar ne cennetten çıkarılacak ne de orada ölecekler. Lienneha, çünkü cennet darul huludi, ebedi kalınacak yurttur. Hasünet, ne güzel, müstekarran, ne güzel karargah, ne güzel ikamet yeri, makam. Burada mukabele sanatı var. altmış altıncı ayette de geçti. Sanatlar kısmında anlatacağız. Oradaki cehennemliklerin kalma yerlerine karşılık bu Allah'ın has kullarının kalacağı yerin ne güzel olduğunu ifade etti Cenab-ı Hak. Ey yani ma ahseneha, o cennet ne güzel makarran, karargah, yerleşke ve atyebaha menzilen, ne hoş ne güzel bir menzil, mesken, ev, kalınacak yer. Ama kim için? Limen ittekallâhe, Allah'ın azabından sakınanlar için, Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getirenler için. Son yetmiş yedinci ayete geldik. Bu kesitin, bu bölümün, bu pasajın, Furkan Suresinin son pasajının yetmiş yedinci ayetine geldik. Kul, de ki ey peygamber, onlara de ki ma ya'beu bikum rabbi, Rabbim size önem vermez, değer vermez. Ne diye önem versin? Ne diye önemsesin? Levla duaukum, şayet sizin tevhidiniz olmasa, duanız olmasa, yalvarış yakarışınız olmasa size ne diye önem versin? Şimdi bu cümleyi, ayetin bu cümlesini şu şekilde düşünelim. Levla duaukumu başta düşünelim. Levla duaukum, sizin duanız, yalvarışınız, yakarışınız, tevhidiniz, Allah'ı birlemeniz olmasaydı ma ya'be'u bikum rabbukum olur. E, Rabbiniz size önem vermezdi, değer vermezdi. Ey yani kullehum, onlara de, ya Muhammedu, ey Muhammed, onlara söyle, onlara de sallallahu aleyhi ve sellem. La yekterisu, önem vermez, değer vermez. Ve la yahfilu bikum rabbi, Rabbim sizi dikkate de almaz, önem de vermez. Levla tedarruukum ileyhi, ona ol, sizin ona tazarruğunuz, niyazınız olmasa, ve istigâfetikum iyyahu, ondan yardım talep etmeniz, yardım istemeniz olmasa, ne zaman ama? Fişşedaidi, şiddetli, sıkıntılı zamanların zamanlarda, musibet anlarında ondan yardım talep etmeniz ve ona yalvarışınız, yakarışınız olmasa Rabbim size önem de vermez, dikkate de almazdı. Fakat kezzebtum, ayetin son cümlesi. Sizler yalanladınız, tekzip et. Bunlar peygamberi yalanladılar, gönderilen kitabı Kur'an'ı yalanladı. Fesevfe yekûnü lizama, gelecekte azap kaçınılmaz olacak onlar için. Ey yani şimdi açıklıyor bu cümle. Fakat kezzebtum, siz yalanladınız. Hitap kime bakın? Hitap eyyühel kafirune, kafirlere, yani müşriklere. Siz yalanladınız. Neyi ama? Neyi yalanladılar bunlar? Bir rasuli, rasulü, Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamı. Vel Kur'ani, ve Kur'an'ı azimüşşanı yalanladılar. E o zaman ne olacak? Fesevfe yekunul azabu mulazimen lekum. Sizin için azap zorunlu olacak, daimi olacak. Nerede? Fil ahireti, ahirette. Yani yakanıza yapışacak, bırakmayacak. Daha bu yeni baskı kitaplarda la yenfekku ankum ebeden. Ebedi sizden ayrılmayacak veya asla sizden ayrılmayacak olan, yakanızı bırakmayacak olan, zora, zorunlu olan, ebedi olan azap sizi yakalayacak. Böylelikle sureyi bitirmiş olduk ama belagatı var. Furkan suresinin son bölümündeki okumuş olduğumuz ayetlerin belagatı, yani burada geçen birkaç edebi sanat. El-belaga tezammenetil ayatu vucuhen minel beyani vel bedi'i nucizuha fîmâ yeli. Tezammenetil ayatu, ayet-i kerimeler ihtiva etmekte, kapsamakta, vucuhen minel belagati, belagattan ve bediden birçok yönleri içermekte. Nucizuha fîmâ yeli, özet olarak aşağıda açıklıyoruz. Bir, el-izafetu litteşrif ve ibadur rahman muzaf, ibad muzaf, er-rahmani muzafun ileyh. Buradaki izafet yani isim tamlaması litteşrifi ve tekrimi, Rahman'ın kullarının, şeytanın değil de Rahman'ın kullarının, benim kullarım dediği kulların değerli ve şerefli olduklarını ifade etmek için. İki, Ettibak beyne sücud vel kıyam. Sücceden ve kıyamen arasında, yani secdeler halinde olarak ve kıyam halinde olarak, secde ve kıyam, birisi ayakta, birisi yere secde halinde, bu iki arası arasında tıbak sanatı var. Yani birbirinin zıttı. Ve kezalike beynel israfi ve taktiri, savurganlık ve cimrilik arasında da böyle. Ayette nasıl geçiyordu? Lem yusrifu. Onlar israfta etmezler ve lem yakturu, cimrilikte etmezler. Eli darda, eli sıkıda olmazlar. Bu bunlar arasında da tıbak sanatı var. Burada altmış altıncı ayet ile yetmiş altıncı ayet. Saet müstakarran ve mukamen, hasunet müstakarran ve mukamen arasında el mukabeletü latifetu, hoş, latif bir mukabele var. Beyne naimi ehlil cenneti ve azabi ehlin nari, ateş ehlinin azabı ile cennet ehlinin nimetleri arasında hoş bir mukabele sanatı var. Şurası cennet ehli, hasünet ne güzel, müstekarran yerleşme yeri ve mukamen ve makam kalınacak yer. yetmiş altıncı ayet. Mukabile kavlihi an ehlin nari saet müstekarran ve mukama, ne kötü saet, müstekarran yerleşme yeri ve mukamen ve kalınacak yer olarak cehennemliklerin, ateş ehlinin yeri cennetliklerinkine göre ne kötü. Bu ikisi arasında altmış altı ve yetmiş altıncı ayetleri arasında mukabe, hoş bir mukabele sanatı. dört. El isti'aretül bedi'a. Hoş, harika, mükemmel bir istiare sanatı var. Neyde? Şurada. Evet, lem yahirru, onlar yani Allah'ın saygın kulları, has kulları, aleyha, o ayetlere summen ve umyanen, sağırlar ve körler olarak davranmazlar. Aslında lem yahirru, düşmezler, kapaklanmazlar. Yani ayetlerin üzerini örtmezler, görmemezlikten gelmezler, anlamamazlıktan gelmezler. Ayetlere karşı son derece duyarlı, ayetler ne diyorsa onları yapar, yerine getirirler, ahkamını uygularlar demek. Ey yani lem yetegafelu, onlar Allah'ın saygın kulları, has kulları gaflette de olmazlar. An gavairi nuzuri, nezir nüzür. Uyarıcıların uyarıları, uyarılarından gafil olmazlar. Hatta yekunu bimenzileti men la yesma'u ve la yubsiru. Duymayan, işitmeyen ve görmeyen mertebesinde olmamak için uyarıcıların uyarılarından da gafil kalmazlar, bir habersiz kalmazlar, ilgilenirler yani alakadar olurlar. Ve hâzâ, işte bu min ahsenil isti'arati, en güzel istiarelerdendir. Beş. El kinayetu. Kurratu ayunin de kinaye varmış. Vellezîne yekulûne rabbena heb lena min ezvâcina ve zürriyyâtina kurrate ayunin. O ayette kinaye sanatı varmış. Kinayetün bu ne demekmiş? Kurratu ayun. Kinayetün anil ferhati vel meserreti. Sevinç ve mutluluktan kinayeymiş. Kema ennel gurfete, gurfenin olduğu gibi, kinayetün kinaye olduğu gibi. Gurfe, ülaike yüzzevnel gurfete, or- oradaki gurfe kelimesi kinayetün anid derecatil aliyeti, yüksek derecelerden kinayeymiş. Fil cenneti, cennetteki yüksek derecelerden kinaye imiş. Böylece altmış bir ve yetmiş yedinci ayetler arasında beş taneki edebi sanatı da okumuş olduk. Tenbih.
Kâlel Kurtubiyyü, İmam-ı Kurtubi şöyle der. Vasafe Teala, Cenab-ı Hak niteledi, anlattı. İbâder Rahmani, Rahman'ın kullarını, yani Rahman'ın has kullarının niteliklerini anlattı. Bu okumuş olduğumuz Furkân Suresinin altmış üç ve yetmiş yedinci ayetleri arasında, son bölüm ayetleri arasında bir ihda aşrete hasleten, on bir haslet ile, on bir özellik, nitelik ile anlattı. Hiye, bunlar da evsafuhumul hamidetu, onların sevilen, beğenilen nitelikleri, minet tehalli, onların yaptıkları olumlu niteliklerden ve tehalli ve yapmadıkları, uzak kaldıkları olumsuz nitelikler. Bu on üç nitelikte neymiş? Ve hiye, bunlar: bir. Ettevadu'u, iki. Vel hilmü, yumuşak huyluluk, üç. Ve teheccüdü, teheccüde kalkmak, teheccüd namazı kılmak, gece namazı, vel havfu, Allah korkusu ve terkul israfi, israfı, savurganlığı terk, vel iktari ve cimriliği. Bu da beşinci özellikleri. Vel bu'du ani'ş-şirki, şirkten, Allah'a ortak koşmaktan uzak kalmak, uzak durmak altıncı özellikleri. Ve nezahetu aniz zina vel katl, zina ve adam öldürmeden uzak durmak yedinci özellikleri. Sekizinci özellikleri ve tevbetü, tevbe etmek. Dokuzuncu özellikleri ve tecennubul kezibi, yalandan kaçınmak. Onuncu özellikleri ve kabulül mevaizi, vaazları, öğüt, nasihatları kabul etmek. On birinci özellikleri de vel ibtihalu ilallah, Allah'a yalvarmak, yakarmak. Sümme, sonra beyyene cezaehumul kerime, Cenab-ı Hak onların değerli, kıymetli ödüllerini açıkladı. Ve huve, bu değerli, kıymetli ödül de neylül gurfeti, gurfeye nail olmak, gurfeyi elde etmek. Ey yani et derecetir rafiati, yüksek dereceler. Şöyle neylü derecetir rafiati, bundan dolayı böyle okuduk. Ve hiye, bu yüksek dereceler makamda a'la menazilil cenneti, cennet köşklerinin, makamlarının en yükseği ve afdaluha ve en üstünü. Kema ennel gurfete a'la mesakini dünya, dünya evlerinin, meskenlerinin en yükseğinin gurfe olduğu gibi cennet makamlarının, konaklarının da en yükseği, en üstünüdür. En üstünü gurfeyi, gurfeye nail olmaktır. En yüksek derecelere nail olmaktır. Cenab-ı Hak bizleri Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklandırsın. Kur'an ahlakıyla, Peygamberimizin ahlakı olan Kur'an ahlakıyla ahlaklandırsın. Bu övülen, beğenilen, ahlakı hamide olan ahlaka sahip olalım der ve temme bi'avnihi teala tefsiru suretil Furkan ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.